Sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. on altı on yedi Mayıs yani Cuma ve Cumartesi günü için Cuma gününden iki maç, Cumartesi gününden dört maç tahmininde bulunacağım. İdeal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Arkadaşlar bir kampanya geliştirdik. Biliyorsunuz ki yazında devam edeceğiz hem gruplarımızda sistemli paylaşımlarımıza hem de videosal bazda analizlerimize devam edeceğiz. Eğer ki profesyonel gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa cumartesi gününe kadar arkadaşlar iki bin beş yüz T L, yani normal grubumuz zaten üç bin beş yüz T L Power grubu. Biz iki bin beş yüz T L kampanya yaptık ve bu kampanyayı da yirmi yedi Temmuz'a kadar geçerli kılıyorum arkadaşlar. Tabii ki cumartesi gününe kadar katılan arkadaşlarımız yirmi yedi Temmuz'a kadar iki bin beş yüz T L'den, e, yararlanacak arkadaşlar grup ücreti olarak. Bunu da belirtmek istedim. E, biliyorsunuz ki Power grubu ve Power Yaz grubu kurduk arkadaşlar. İlerleyen haftalarda direkt tek bir gruba düşüreceğim zaten. İki grup aynı grup. Zaten giriş yaptığınız zaman hem Power'a hem de Power Yaz grubuna girmiş oluyorsunuz. Muazzam bir kazançtan firesiz bir şekilde günü kapattık arkadaşlar. Baktığımız zaman beş bin beş yüz ana kupondan bir de iki bin beş yüz T L'lik önerimiz vardı. Oradan da yine beş bin üç yüz T L net gelir sağladık. Power Yaz grubunda firesiz başladık arkadaşlar. Power Yaz grubunda dört adet kupon verdik. Bir de gram altın toplama sistemi yapıyoruz. Bunu yeni getirdik. Birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Ekranda Power, e, Yaz grubu ana kuponumuz yine başarılı. Yüksek oranlı tek bir kupon verdik arkadaşlar. üç altmış orandan iki yüzden bin T L bandı arasında atabilirsiniz demiştik. iki bin altı yüz net gelir sağladık. Ekranda da gram altın. Bakın ilk kez başladık ve ilk gün gram altını cebe koyduk arkadaşlar. Nasıl mı yapıyoruz? Bu ana kuponumuzun dışında arkadaşlar gram altın toplama kuponu Power Yaz grubumuzda yeni başladık ve başladığımız gibi de bir gram altını cebimize koyduk arkadaşlar. Nasıl mı ilerliyoruz? Öncelikle iki bin T L'yi kullanıyoruz sadece. iki bin T L'yi rol yapıyoruz iki kupona. Yani iki bin T L'yi attık bir elli ile iki oran arasına arkadaşlar. Örnek amaçlı üç bin üç yüz aldık diyelim. Ee, üç bin üç yüzü ikinci kupona atıyoruz, aldık beş bin veya dört bin beş yüz ya da dört bin sekiz yüz. İşte aldığımız oranlara göre değişecek bu. Buradaki yaptığımız kar marjı iki kuponda beş bin T L'ye ulaştık. Yani şu anda biz mesela grubu kurduk arkadaşlar. Firesiz bir şekilde yolumuza devam ediyoruz ve bu sistemi de yeni getirdik. Sistemin ilk gram altını da kazandık.
Arkadaşlar ya iki kupon, iki kupon sonrası gram altın alıyoruz. Bir daha ertesi gün iki bin T L'yi kullanarak yine gram altın yapmak adına ilerliyoruz. İki kupon kazanç, hemen yaptığımız karı çekip gram altın alıyoruz. Böyle böyle ekstra olarak ana kuponumuzun dışında gram altın toplama şeklinde böyle arkadaşlar güzel yatırımlık e, bir sistem e, bulduk ve bunu da e, işlemeye başladık. Şimdi arkadaşlar öncelikle aramıza katılmak istiyorsanız söylediğim gibi bakın cumartesi günü son günü arkadaşlar. Yani cumartesi gününe kadar katılan arkadaşlarım bin beş yüz T L'ye hem Power hem Power yaz grubunda yer alabiliyorlar. Sadece cumartesi gününe kadar geçerli bu kampanyamız. Söylediğim gibi iki bin beş yüz T L'yi vererek hem Power hem Power yaz grubunda yer alıyorlar. Ayrıca yirmi beş Temmuz'a kadar da bu fiyattan gruba giriş sağlayabiliyorlar arkadaşlar. Yine altını çizmek istedim. Cumartesi günü son gün. Biz zaten grubumuzdaki kişi sayısına baktığımız zaman yaz fikstüründe de yazın bizlerle devam edecek olan kişi sayısı bize yeterli. Fazlasıyla bile var diyebilirim. Sizler de katılmak istiyorsanız böyle bir kampanya ortaya sunduk. İsteyen arkadaşlarımız katılabilir. Söylediğim gibi cumartesi son gün. Cumartesi gününden sonra üç bin beş yüz T L zaten grup ücretlerimiz yine aynı şekilde olacak. Power üç bin beş yüz T L olacak. Tabii ki ufak tefek indirimler yine sağlarım. Sorun yok ama kampanyamız cumartesi gününe kadar geçerli. Katılmak isteyen arkadaşlarımız Instagram'dan veya e-mail adresimizden bizlere mesaj atarak e, aramıza katılım sağlayabilirler. Onun dışında kısa bir yaz fikstürüyle ilgili açıklamada bulunacağım. Çünkü bazı arkadaşlarımızın kafasında soru işareti oluyor bu yönde. Ben şunu söyleyebilirim. Bu benim açımdan konuşuyorum tamamen. Benim açımdan yazmış, kışmış, sonbaharmış hiçbir önemi yok arkadaşlar. Ben nereye yoğunlaşıyorsam, zaten benim yoğunlaştığım lig neresiyse veya takım neresiyse ben bunların zaten analizini çıkarıyorum. Ya analiz iddaa oranı böyle açmış. Yok maçı izledim, yok puan durumuna baktım, aralarındaki son maçlara baktım. Böyle bir analiz yok kardeşim. Tabii ki bu da analize bir şekilde girer ama çok zayıf analize girer. Yani bu seviyelerde bizim seviyelere ulaşamayacak e, bir kapasiteye girer bu. Yani çünkü bunlar zaten herkes bu şekilde oynuyor. Ama sen işin profesyonel kısmını biliyorsan, örnek veriyorum, Malmö'nün analizini çıkarmamla işte Bayern Münih'in analizini çıkarmam arasında hiçbir fark yok. Yani yaz fikstürü bizim için bir engel veya bir başarısız olacağımız dönem değil. Ben yaz fikstürlerinde bile dünya rekorları kırıyorum.
Seriler yapıyorum. Çok da güzel kazanıyoruz. Böyle saçma bakış açılarıyla bizim işimiz yok. Ya bu saçma bakış açılarını dediğim gibi puan durumuna bakarak oynayan, iddaa oranı böyle açmış diye oynayan veya isim ona daha sıcak geliyorsa Barcelona, Real Madrid değil mi? Ama önemli olan şu ki bunun matematiğe dökebilmen, bir veri ortaya çıkarabilmen. Eğer ki veri ortaya çıkaramıyorsan tabii ki sana genel sezon daha anlamlı gelir. Ama bir veri ortaya çıkarabiliyorsan, profesyonelsen yaz fikstürün de bir önemi yok. Orada da başarı olacak veya başarısızlık olacak. Değişen bir şey olmuyor. Yani bunu söylemek istedim. Benim için yaz fikstürlerinin de bir önemi yok. Nereye yoğunlaştığım önemli. Hangi ligi takip ettiğim, hangi takımları takip ettiğim önemli. Yani bunlar zaten kazanç ve başarı getiriyor. Gelelim ilk mücadelemize, hızlı aktarım yapacağım. Bu arada hava değişimlerinden mi artık virüs mü kaptık? Böyle iç akıntı var arkadaşlar. Burnumdan konuşuyorum. Ee, bunu da belirteyim. Hızlı aktaracağım. Yani bu videomuzu sadece gruplarımız hakkında bahsetmek amaçlı çektim ama e, araya da futboldan bir şeyler serpiştirelim arkadaşlar. Aston Villa Tottenham. Ya bakın bu Tottenham normal şartlarda küme düşmesi gerekiyor. Yani İngiltere Premier Ligi'nde zaten kırk kırk beş arasında puan alan takımların küme düştüğünü yıllardır eğer ki takip eden arkadaşlarımız görebilir. Ama bu sene ne hikmetse bu küme düşen üç takım gerçekten o kadar zayıf takımmış ki yirmi yirmi iki on beş puan falan topladılar. <coughs> Tottenham'ı kurtardılar yani arkadaşlar. O yüzden konuştukça da arkadaşlar gıcık yapıyor ne yazık ki. Ee, böyle hızlı aktaracağım, kusuruma bakmayın. Aston Villa Tottenham dokuz buçuk üstü korner en ideal tercihim. Chelsea mücadelesine gelelim. Chelsea mücadelesinde de arkadaşlar tek farkla Chelsea kazanır. Handikap sıfır. Bu maç için tek bir tercihim olacak yüksek orandan. Tek farkla Chelsea kazanır. Ee, bu karşılaşma için yüksek oranlı önerim sizlere. Gelelim hemen e, cumartesi gününe. Bir aktarım yapacağım. Dortmund Holstein Kiel mücadelesi. Çok gollü bir mücadele olacağını düşünüyorum ama gollerin de Dortmund tarafından geleceğini düşünüyorum. Ee, mesela sistem kuponlarımız için artı altı gol denemesi yapabiliriz. Yani ben bu maçta en az beş golün olacağını, bu gollerin de dördünü en az Dortmund'un atacağını düşünüyorum. O yüzden ideal tercihimizi ev üç buçuk gol üstü olarak oluşturuyorum. Ee, hani ilk yarı bir buçuk üstüne de girebilirsiniz. Oran çok çerezden verdiği için arkadaşlar ben ev e, üç buçuk gol üstüne yöneldim. E, isteyen ilk yarı bir buçuk üstü basitleştirebilir. E, zaten iki buçuk üstüne oran vermiyor. İşte bir iki buçuğa vermiyor. Oranları çok cılız. Avrupa'da da yine çok cılız oranlara sahip. Ben orana gitmek amaçlı ev üç buçuk gol üstü. Onun dışında sistem kuponlarımıza artı altı gol denemesi yapabiliriz bu karşılaşma için. Gollü bir mücadele bizleri bekliyor diye düşünüyorum. Mönchengladbach Wolfsburg Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk gol üstü combo yani. Bu mücadeleyi arkadaşlar combo olarak oluşturuyorum. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Onun dışında sistem kuponlarınıza da dört beş gol olarak yazabilirsiniz. Mönchengladbach Wolfsburg mücadelesini. Lens Monaco'ya gelelim. Hızlı bir aktarım yine yapacağım. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk gol üstü combo. Yani ben burada arkadaşlar maçı genel olarak karşılıklı gol var tutuyorum. Ama bir birde kalacağını düşünmüyorum. Üste gideceğini düşünüyorum. O yüzden combo en ideal tercihim. Sistem kuponlarımıza da Monaco kazanır ve karşılıklı gol var olur. Bak şu an boğazım gıdıklanıyor arkadaşlar. Direkt gıcık yapıyor. Öksürük geliyor. O yüzden bir an önce videoyu sonlandırasım geliyor. Lyon üç buçuk gol üstü. Sistem kuponlarımıza da dört beş gol şeklinde yazabiliriz. E, cumartesi gününden maç tahminlerim e, bu yönde, aklınıza yatanlarla kombinleyebilirsiniz. Kampanyamız cumartesi günü sona eriyor. Aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa iki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabımdan veya iki maç analiz gmail nokta com üzerinden bizlere ulaşarak e-mailden e, aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Ya Instagram'dan ya e-mailden yazabilirsiniz arkadaşlar. Kampanyamız yine hatırlatıyorum cumartesi günü sona eriyor. Cumartesi gününe kadar e, güzel bir fiyattan güzel bir tarihe kadar da aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Herkese bol şans.